Fermentasyon ile Dönüşüm Sanatı kitabımdan bir bölüm size okuyacağım. Dördüncü bölüm yirmi bir günlük detoks ile bedenin farkındalığı, sayfa seksen bir. İçten dışa detoks. Bağırsak florasının düzene girmesi ve bağırsak hasarının onarılmasıyla bütün beden dengelenirken ışık içeriden dışarıya doğru yansımaya başlar. Işığı örten toz toprak silkelendikçe ışıltı da artar. Bu ışıltı ciltte, saçlarda, bedenin her yerinde canlılık ve enerji olarak fark edilir. Ciltte ve saçlardaki sorunların tamamı ortadan kaybolur. Yenilenen hücrelerle bebeksi bir cilt ortaya çıkar, yumuşadığımızı hissederiz. Katılık yerini akışkanlığa bırakmıştır ve bu dışarıdan da gözlenebilir. Eşle, dostla karşılaşınca sık sık şu cümleleri farklı zamanlarda farklı kişilerden duymaya başlarsınız. Sen ne yapıyorsun? Senin bir sırrın var ama söylemiyorsun. Dilinizin döndüğünce anlatırsınız. Doğal beslenmeye başladığınızı, cildinize kimyasallar sürmediğinizi, kendinize baktığınızı, detoks yaptığınız için ışıldadığınızı. Bu aşamada bize olan aslında tamamen doğamıza dönmektir. Bu dönüş sayesinde bedenimiz yaşlanmayı durdurmuş ve gençleşmiş olarak yaşam enerjisiyle dolmuştur. Artık yaş alsak da yaşlanmadığımızı fark ederiz. Bağırsaklarımızdaki hasarı iyileştirmek için gösterdiğimiz çaba ve sebat sayesinde sistem artık basitçe bozulmadan sağlıklı çalışır. Bedensel farkındalığımız yükseldikçe yediğimiz yiyeceklere bedenimizin tepkilerini de kolaylıkla ölçebiliriz. Adeta içinizde bir uyarı sistemi çalışmaya başlamıştır. Bedensel farkındalığımız yükseldikçe, bu kısmı okuduğum, içsel sistemimiz bize neyin iyi gelip neyin dokunduğunu söyler ve biz artık onu duyabiliriz. Bedensel enerjimiz arttığında bize enerji veren ve enerjimizi düşüren yiyecekleri basitçe ayırt etmeye başlarız. Bedenimizin içinde neler olup bittiğini anlamaya başladığımızda dışarıda da neler olup bittiğini anlamaya başlarız.
Bir adım sonrasında beden ve zihnin nasıl birlikte hareket ettiğini, aslında bir bütün olduğunu fark ederiz. Zihinsel sıkıntıların, gerginliklerin, korkuların, acıların bedenimizdeki karşılığını da gözlemlemeyi öğreniriz. Zihinsel ve bedensel bütünlüğün farkındalığı, zihinsel karanlık girdaplardan çıkış biletimizdir. Bu farkındalıkla bir mıknatıs gibi tüm benliğimizi merkezlerken, ruhumuzu da bu merkezde bizi beklerken buluruz. Tüm varlığımızla merkezlendiğimizde şimdinin o sıcacık, ılık, saf sevgiden oluşan nehrinde akışa kendimizi bırakırız. Akış içindeki yaşam geleceğe doğru akarken şimdi de gerçekleşir. Dönüşüm başlangıçta cesaret, irade, farkındalık, sabır, istek ve azim gerektirir. Dönüşüm hareketini başlatmak için itici bir kuvvete ihtiyacımız vardır. Genellikle insanlar bu itici gücü bulma konusunda zorlanırlar. İçlerindeki istek eyleme geçmek için yeterli değildir. Yılların alışkanlıklarını değiştirip dönüştürmek için güçlü bir istek gerekir. Çoğu insan bedensel ataletten, zihinsel bulanıklıktan, ruhsal daralmadan ve daha pek çok durumdan şikayet eder. Ya kilosu fazladır ya da eksiktir. Uykusuzluktan, yemek yedikten sonra hazımsızlıktan ya da bedenin bir takım katılıklarından, esnek olmamasından, sabahları yorgun kalkmaktan, akşamları istediği saatte uyuyamamaktan, ağrılardan bitmek bilmeyen cilt sorunlarından şikayet eder dururlar. Buna rağmen adım atmakta zorlanmak ve motivasyonu dış kaynaklarda aramak genel alışkanlığımızdır. Dışsal bir motivasyon bizi çok da ileriye götürmeyen geçici bir itiş gücü sağlayabilir. Birisinin bizi hafifçe iteklemesi sadece olduğumuz yerden biraz ileriye taşırken kendi içimizde sağlayacağımız motivasyonla hareket etmeye başladığımızda istediğimiz yere gitmekte özgür oluruz. Bu dışarıdan hiçbir şeye bağımlı olmadığımızı fark ettiğimiz andır ve bu aşamada muazzam bir içsel gücümüz olduğunu anlarız.
İçsel gücümüzü fark ettiğimizde bu gücü geliştirebilir ve istediğimiz gibi kullanabiliriz. İleriye, sağa, sola, yukarı, aşağı ve her yöne hareket kabiliyeti kazanırız. Şimdiye kadar sadece ileri ve geri pozisyonlarda bir piyon gibi hareket ederken merkezimizde hizalandığımızda her yöne hareket kabiliyeti olan bir şah olduğumuzu fark ederiz. İçsel ışığımız ve gücümüz aslında hep oradadır. Bizim onu keşfedip fark edeceğimiz zamanı bekler. Üzeri çok fazla toksin ve kalıntı ile örtülü olduğu için onu yok zannederiz. Ancak toksin katmanları temizlendikçe ışığı da parlamaya başlar ve bunu onu bulmamız da kolaylaşır. Sadece merkezdeyken dengeli olabilir ve her şeyi olması gerektiği gibi hissederek deneyimleyebiliriz. Merkezimizden uzaklaştığımızda savrulur, kendimizden uzaklaşır ve dünyaya çarpık bir algıyla bakarız. İçsel motivasyonumuzu ateşleyerek harekete geçmek için bize lazım olan bir kıvılcımdır. İlk adımı atmaya cesaret ettiğimizde gerisi bir şekilde gelir. Peki bütün bu değişim ve dönüşümü detoksla başlatmak mümkün mü? Onunla istediğimiz yöne doğru kolaylıkla ilerleyebiliriz. Bedensel farkındalığımızı geliştirerek, fazla yüklerimizden kurtulup iyileşerek bu mümkündür. Böylece bedenin bilgeliğini yaşamımıza davet ederiz. Tüm bu değişim ve dönüşüm sürecinin başlaması sadece doğru yöne atılan o ilk adımla mümkündür. Gerisi zaten gelir çünkü o ilk adım yaşama doğru atılmış bir ilk adımdır. Beslenmeyle başlayan iyileşme zihinsel tortularımızı da bertaraf eder. Odaklanmaya başlarız. Odaklanarak yaptığımız işleri sevmeye başlarız. Odaklanarak yaptığımız işleri sevmeye başlarız ve sevgi en büyük dönüştürücüdür. Sevdiğimiz her şey birden güzelleşir. Bu bir sihir gibidir. Tek gereken ona sevgiyle bakmaktır.
Sevgi güzelleştirirken frekansımızı yükseltir ve yaşamımızı da kolaylaştırır. Yaşamı hücrelerimizde hissetmeye başladığımızda kendimizle ve yaşamla bir oluruz. Yargılardan uzak, duru bir bakış açısına kavuşuruz. Yaşamda, ölüm de bağırsaklarda başladığına göre, bağırsaklarda başlayan yaşam ile yeniden doğuşumuzu gerçekleştirebiliriz. İyileşmeye doğru attığımız bu ilk adımın ismi yirmi bir günlük içten dışa detoks. Ve bu bölümde bu konuyu ayrıntılarıyla işleyeceğiz diye devam eder kitap. Kitabın seksen dördüncü sayfasında detoksa ihtiyaç duyduğunuzun belirtileri nelerdir? Sonra detokstan beklenen faydalar nelerdir diye devam ediyor. Ve bunların başlıklarını da dilerseniz okuyayım. Detokstan beklenen faydalar nelerdir? Enerjimiz artar, vücudumuz fazla atıkları tahliye etmeye başlar, kilo kaybına yardımcı olur, inflamasyon azalır, yani vücuttaki iltihaplanma ve yangı, kanımız temizlenir, bağışıklık sistemimiz güçlenir, cildimiz onarılır, daha iyi nefes almaya başlarız ve tabii ki bunlar bedensel farkındalıklar, zihinsel farkındalıklar da yaşamamıza vesile oluyor. Sağlıklı alışkanlıklar edinmemizi sağlar, daha net düşünmeye başlarız, saçlarımız daha sağlıklı hale gelir, daha hafif hissederiz. Yaşlanma karşıtı faydalar sağlar detoks bize. Kendimizi çok daha iyi hissederiz. Ben bunları başlıklarını okuyorum sadece. Alt açıklamaları kitapta mevcut. Daha iyi uyuruz gibi pek çok bedensel, ruhsal ve tabii ki zihinsel faydaları var. Ve kitabın devamında niyetlerle ilgili bir bölüm var. Eylemlerimizi belirleyen niyetlerimizdir başlığıyla. Ve sonrasında yirmi bir günlük detoks süresince beslenme listesi yer alıyor. Fermentasyonla Dönüşüm Sanatı ikinci baskısı yayında kitabın. İyi okumalar diliyorum.